Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Abhinav Shukla'dan Drashti Dhami'ye kötü şaka. Yaralı Kalbim'de dev karakterini canlandıran Hintli oyuncu Abhinav Shukla, dizide Geet karakterini canlandıran Drashti Dhami'ye kötü bir şaka yaptı. İki oyuncu sadece Yaralı Kalbim'de değil, Silsila Badalte Rishton Ka dizisinde de rol arkadaşıydı. Ve oyuncu Abhinav Shukla Drashti Dhami'ye yaptığı bu şakayı Silsila dizisi çekilirken yaptığı bir röportajda açıkladı. Oyuncu, aklıma gelmişken sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Geet Hui Sabse Parayi, Yaralı Kalbim dizi çekimleri başladığında ben Drashti'ye kötü bir şaka yaptım. Dizinin başında Geet karakteriyle sahte evlilik yapıyordum ve çekim bittikten sonra Drashti'nin yanına gidip o düğünün aslında gerçek olduğunu, gerçek sindur kullanıldığını, aslında onunla gerçekten evlendiğimi söyledim. Drashti şaşkına döndü ve çok korktu. Annem seninle tanışmak istiyor ama gelinine daha gerçekten evlendiğimizi söylemedim dedim. Drashti, siz beni kandırdınız mı? Biz gerçekten evlendik mi? Diyerek şoka girdi. Daha fazla dayanamadım ve doğruyu söyledim. Şaka yaptım, korkma dedim. Ve gülmeye başladım. Drashti şaka olduğunu öğrenince çok rahatladı dedi. Abhinav Shukla'nın Yaralı Kalbim setinde Drashti'ye yaptığı bu küçük şaka hakkında neler düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi benimle yorum kısmında paylaşmayı unutmayın.